Merhaba, iyi hafta sonları diliyorum. Bir borsa videosunda daha karşınızdayım. Borsada dün yaşanan düşüşü biraz değerlendirmek lazım. Neden düştük? Saat 16.30 civarlarıydı. Ben bir tweet attım. Dedim ki dikkatli olun çünkü işler sarpa sarmak üzere diye. Birazdan altta da tweet'i göreceksiniz. Şimdi neden bu tweet'i attım ve buradaki durum neyden ibaretti? Zaten borsanın yorulmaya başladığını gördük. Hisselerden birkaç tanesi prim yapıyor ama diğerlerinde bir hamle yok. Zorlanarak gidiyorduk. Havacılık sektörü yükseliyordu. Ya o gün demir çelik biraz tutuyordu ama dikkat edin demir çelik de zorlanmaya başladı. Ardından bankacılık zorlanmaya başladı ve gidebilecek yere son noktamıza geldik diyelim ve %4'e yakınlık bir düşüş gerçekleşti Cuma günü. Şimdi tweet'i attım. Ben o sıralarda attığımda henüz daha 0.50'lerdeydi. Yani aşağı yöndeki beklentimi belirttiğim zaman ama burada dedim ya, bu daha yeni bir başlangıç. Bu kar satışının sonucunun nereye varacağını tabii ki birazdan grafiklerde analiz edeceğiz ama şunu ifade edeyim. 3 aylık beklentiler bittiği zaman tabii ki bir satış, kenara çekilme ve Ağustos'tan sonra yeni bir rally beklentisi piyasalarda beklenmesi gerekendir. Aslında bu 3 aylıkları da yapmamamız gerekiyordu ama demek ki karlar o kadar yüksek geliyor ki piyasa bunu öngördü ve bu öngörüyü de satın aldı diyelim. Bundan sonraki filmin devamı Ağustos ayından itibaren başlayacak diyelim ve grafiklerde gelin birlikte inceleyelim. Hafta sonuna yaklaşırken yani Cuma günü yaşadığımız durum şundan ibaret. Bakın şuradaki noktaya geldik, yani 2560'lara ve oradan itibaren bir sert satışla karşılaştık ki tam destek noktasına kadar bu sürdü sert satış. Görüldüğü gibi şu mum şu aralığın içini tamamen kaplamış durumda. Her yükselişimiz bunun üzerinde kaldığımız müddetçe devam etmişti dikkat ederseniz. Şimdi de bundan sonraki süreçlerde 2472'nin altında kalırsak 2386'ya kadar gelebilme potansiyelini taşıyor. Alttan bir trend çizelim, desteğimizde bir kırılma var mı ona bakalım. Orada da zaten tam o güne denk gelen bir kırılma olduğunu görüyoruz. Kırılmayı bir günde fiyatlamış bir piyasadan bahsediyoruz. Şuradaki yükselişin 2220'lerden itibaren başlayan yükselişin trendinin kırıldığını ve oradan itibaren de bir satış geldiğini. Peki toparlanmayabilir mi? Toparlanabilir. Özellikle onu ifade edeyim. Yani şurada eğer 2472'nin üzerinde kalma ısrarı görüyorsanız tekrardan yönün yukarı döndüğünü göreceksiniz ama bunların altında kalması kar realizasyonun devamı demektir. 2380 ve hatta 2300'lere kadar bu iş sürebilir. Sadece buradaki gelişmeleri ve yurt dışı piyasalarının kapanışlarına da bakmak lazım. Oradaki satışlar da sert satışlar devam ediyor. Avrupa ve dünya borsalarındaki satışlar sürecektir. Çünkü Amerikan 10 yıllıklarının değer kazancı dünya piyasalarını sarsmaya devam ediyor diye ifade edelim. Buradan geçelim benim kendi sistemimdeki görüntüye. Oradaki ana destek 2236'dan geçiyor. Hatırlarsınız bu 2042 geçtiği zaman buranın altı yok demiştim. Yani şurayı geçtiğimiz zaman yeşil ortalamayı geçtiğinde hedefi görüyorsunuz ne kadar yükselebildiğini. Şu anda onun destek noktası 2238'de.
Peki iç datalarda görüntü nedir? Ona bakalım. Desteklerimiz kırılmış mı? Onları değerlendirelim. Bakın burada 2538 kırıldığında bize 2300'e kadar geri çekilme olabileceğinin sinyalini vermiş. Yani o anlamda önemli. Dikkat edilmesi gereken durum 2440'ların destek olup olmayacağı. 240 dakikalıkta da ana desteğimizin 2423'ten geçti. Kafamız karışmadan söyleyeyim, 2400 desteğinin önemli olduğunu, sarkma maksimumda 2300'lere kadar olabilir. Ama tabii ki ara desteklerden de dönüş söz konusu olabilir diyelim. Şimdi haftalık grafiğe baktığımızda haftalık grafikteki destek noktamız şuradaki 2300. Burada kırmadan şu aralıkta hareket edebileceğimiz noktanın üzerine çıkmıştık. Şimdi buranın bize destek olup olmayacağına bakacağız. Geri çekilme 2300'e kadar olursa buradan bir destek bulup yeniden yukarı yön hareketi için potansiyel yaratacaktır. Kötümser olmaya gerek yok. Sadece 2300 desteğine kadar gelen satışlarda seçici davranarak hisselerde özellikle yukarı yönlü potansiyeli olan ve gelişmesini, büyümesini devam ettiren şirketlerdeki talepler devam edecektir. Yani tamamen sert bir çakılış olarak algılamamak lazım. 2300'ün destek olacağını unutmayalım. Aylık grafikte ise 3000 lira yani 2900 liraya yaklaştığımızda aslında zaten satışın gelebileceği potansiyel var. Çünkü bizim ana zirvemiz şu anda 2900'lerde. Burayı görebilme potansiyelini taşıyarak biz buradan başladık. 1400'den geri çekilmenin 2300'de tutunması bizi tekrardan bu noktalara taşıyacaktır diyelim. Aynı saatlerde dolar TL videosu yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.